Evet, A101 Fan Kulüp ben geldim. Şu an elimde A101'in Yui markasına ait bir siyah nokta vakum cihazı var. Bu cihazı almak için çok çabalar <laughs> harcadım. Gerçekten çok fazla çaba harcadım hatta. Aslında şöyle oldu. Ben dün cilt bakımına gittim. Cilt bakımından çıktıktan sonra da siyah noktalarımın çok olduğunu biliyorum. Zaten ben burun bölgemdeki siyah noktalarımı çok temizlememe rağmen çok fazla sıklıkla oluşuyor. Yani ayda bir cilt bakımına gidiyorum ama yine döndüğümde burun bölgemdeki, özellikle burun bölgesi ve çene bölgesinde şurada bir siyah nokta akımı var. Anlamıyorum. Neyse. Sonra çıktıktan sonra biz beraber bir arkadaşımla gitmiştik hatta. Ama arkadaşımda siyah nokta çok azdı. Sonra kızla konuşuyorduk falan. Arkadaşım dedi ki ben de şey kullanıyorum. Bu vakumlu siyah nokta aletinden, cihazından kullanıyorum. Ondan dolayı dedi az oluyor zaten, ben her banyodan sonra temizliyorum dedi. Dedim neymiş bu, ben de alayım. Sonra girdim işte Trendyol'a, birkaç tane baktım ama yorumlarına güvenemedim. Hani bilmiyorum, o dedi çalışmıyor, bu dedi böyle olmuş, bu dedi çekmedi, bu dedi şu oldu. Dedim bunlarla da uğraşmak istemiyorum. Sonra internette geziyordum ki A101'de gördüm. A101'de gördüm. Hatta A101'in sitesine girdim, yoktu. Sonra internette gezerken A101'de gördüm. Dedim marketlere ne zaman gelecek, en azından onu bulayım. A101'de bu cihazı gördüm ama stoğu yoktu. Sonra stoğu yokken ben de mağazalarda ara kısmına baktım. Mağazalarda ara kısmında sadece bir mağazada gözüküyordu. O da bana arabayla bir 10 dakika mesafede bir yerde. Dedim kafama koydum, benim bunu almam lazım. O kadar da yağmur yağıyordu ki bu arada dün akşam. O yağmurda, o trafikte, o akşam saat 7.30'da o servis trafiğinin ortasında ben kalktım gittim A101'e. A101'e gittim. Oradaki personele gösterdim. Dedi ki böyle bir şey yok. Yani kendisine çok hak veriyorum çünkü milattan önce geldi galiba bu. Yani internetten bakıyorum ne zaman geldi, ne zaman geldi, herhangi bir geliş tarihi yok. Bulamadım bir türlü yani. Artık Ekim'de mi geldi, Ağustos'ta mı geldi, Mayıs'ta mı geldi? Zaten çevredeki dediğim gibi hiçbir mağazada yok. İnternette de yok. Trendyol'da var 300 lira.
Hani ben de elimde olsun istiyorum. Hani ikide bir kargo beklemeyeyim, sonra iadeyle uğraşmak istemedim. Hani geldi cihaz çalışmıyor, ne yapacağım? Sonra diyorum, dedim zaten A101'e gösterdim. Çocuk dedi ki böyle bir şey yok. Ama dedi elektronik dolabına bakabilirsiniz. Gittim elektronik dolabına. Bir sürü ürün var. Bir de şöyle bir tane beyaz kutu. Şöyle duruyor kutu. Başka hiçbir şey yok böyle. Bu kadarını <laughs> görebiliyorum en azından. Sonra sordum. Dedim ki şu olabilir mi? Çocuk böyle üstten biraz baktı. Yok dedi, o değil. Gitti. Tamam herhalde dedim. Yok. Sonra birazcık dolandık, dolandık, dolandık. Yok. Sonra ben ama dolabın hala başında bir daha gittim. Sonra aşağı böyle eğildim. Hani alt camdı zaten rafı. Aa, baktım burası gözüküyor. Dedim bu. Sonra bunu aldım. 100 liraya aldım bu arada. Dediğim gibi Trendyol'da 300 lira. Ben bunu 100 liraya aldım. Hatta şu yakından göstereceğim milattan önce geldiğini. Yani kutu bu. Ya bu kutu ölmüş. Diyorum dün aldım zaten. Sildim de gitmedi. Bu kutu ölmüş. Yani İçinden de nasıl bir ürün çıkacak merakla gittim. Zaten A101'de şeyde daha parayı ödemeden bunu açmaya çalışıyorum. Sonra bunu açtık. Şöyle açılıyor kendileri. Bu cihaz. Bu şarj kablosu. Bunlar da 6 tane başlığı. Şimdi başlıklar neymiş? Onları da açıklıyorum hemen. Şimdi bir tane oval delikli başlığı varmış. Yani da çıkması o kadar zor ki. Çıkmıyor. Çıkar mısın please? Bir tane oval delikli, şöyle netleyebilirse bir başlığı varmış. Bu esas olarak ince çizgileri yok etmek için kullanılıyormuş. Cildin kan dolaşımını destekliyormuş. Sonra mikro kristalli bir başlık varmış. Bu da ince kristaller yavaşça ölü cilt hücrelerini temizliyormuş ve pürüzsüz bir cilt açığa çıkarıyormuş. Sonra bir de büyük yuvarlak delik var. İnanılmaz acıtan bir şey bu. Büyük yuvarlak delik. Bu da kuvvetli vakum gücüyle siyah noktaları emer ve daha sıkı bir yüz şekli sağlar. Siyah noktaları emme işlemi sırasında yavaşça cildin üzerine hareket ettirmeniz gerekli. Tek seferde uzun süreli kullanmayın. Ben araştırma yaparken bir ürünün yorumunda denk gelmiştim. Burası tamamen morarmış. Çünkü dehşet çekiyor. Yani öyle böyle değil. Sonra yuvarlak, orta yuvarlak delikli güzellik başlığı var.
Bu da bu. Bu da kuvvetli vakum gücüyle siyah noktaları ve aşırı akne yağını emiyormuş. Bunu da yine uzun süreli tek seferde aynı yerde tutmayın. Gerdirme de yapıyormuş yüze karşı. Bir de küçük delikli var. Küçük delikli de küçük emici başlık kuvvetli çekim gücüne duyarlı olan hassas ve ince ciltlerdeki siyah noktaları çekmek için kullanılıyormuş. Sonra bir de bunun mini boyu var. Mini boyu da hassas ciltler için düşük vakumlu güce sahip ve siyah noktayı hafifçe yavaşça temizliyormuş. O da bu. Sonra ben cihazı aldım. Eve geldim. Şarja taktım. Sonra dedim ki çalışıyor mu? Bakalım. Böyle basınca çalışıyor. Buraya. Burada mod şeyi var. Bu baştaki kuru ciltler için. Bu ortadaki normal ciltler için. En baştaki de yağlı ciltler için. Benim cildim zaten kuru dedim ve aldım. Şimdi size sadece çekim gücünü göstermek için bakın. Zaten yağlı ciltlerdeki çekim gücü aşırı aşırı fazla ama ben size normal çekim gücünü göstermek için orta boylu başlığı alıyorum ve takacağım. Şimdi bunu elimin üstüne size göstereceğim. Bakın. Hani şu aradaki şeyi göstermek istiyorum, kavramayı. Şöyle. O kadar güzel vakumluyor, o kadar güzel vakumluyor ki. Şöyle düşünün, böyle. Yani çekim gücü yorumlarda çoğu üründe yok diyorlardı. Ama bunun çekim gücü çok iyi. Sadece dik getirmeniz lazım. Zaten yan getirirseniz falan çekmiyor. Dümdüz 90 derecelik açıyla geldiğinizde mükemmel bir çekim gücü var. Ve gerçekten zaten bu başlık çok kötü. Yani nasıl çok kötü? Gerçekten çok iyi çektiği için mesela şöyle gösterebilirim. O yüzden zaten diyorlar. Yüzünüzde hani aynı nokta çok bu başlığı. Özellikle büyükleri tutmayın. O yüzden ben korkudan büyükleri kullanmadım. Zaten dediğim gibi dün cilt bakımına gitmiştik. O yüzden ben bu sadece ölü deriyi çıkaran başlığı kullandım. Bu da bayağı iyi kullanılıyor bu arada. Şöyle. Bunu böyle banyodan sonra uyguladım. Asla çekim gücü çok yıpratmıyor. Ay, kolum morardı. Çekim gücü asla çok çekmiyor gördüğünüz gibi. Yani biraz önce ben onu mesela kolumdan ayıramadım. Ve en düşük seviyede çekmeme rağmen, hani en yüksek seviyede çeksem nasıl olurdu?
Bunu böyle uyguluyorum. Hani güzel çekiyor. Bu cihazı zaten hani bunun amacı ölü derileri çekmek. O yüzden ben banyodan sonra hazır cildimde yumuşakken hafif de böyle sulu bırakarak çektim. Ve gerçekten ölü deriyi çıkarttı. Ama net olarak buna şu an için bir yorum yapamıyorum. Sadece ben hani nasıl olduğunu, şöyle <laughs> ne kadar izli olduğunu öncelikle çekim gücünün nasıl olduğundan bahsetmek istedim. Bunu ne zaman deneyebilirim? Ortalama ben bunu 2 hafta sonra yüzümde deneyebilirim net olarak. Yani bugün de uyguladım ama siyah noktaları nasıl temizliyor, ne yapıyor? Bunu 2 hafta sonra falan anca deneyebilirim. Genel olarak şöyle, hani ürünü en başta sevmemdeki nedeni 100 lira olması. <laughs> 100 lira olduğu için çok motive oldum. Çünkü yani 500 lira vereceğim bir ürüne. Gelecek. Ya çekemeyeceğim mesela, kullanamayacağım. Ya çalışmayacak, ya şey olacak. Bunların da ya da çabuk bozulacak. Ben bunların garantisiyle, şusuyla, busuyla uğraşmayı hiç sevmem. İşte istemedim. O yüzden en azından A101'den aldığım için A101'e gitmek daha basit geldi derdimi anlatmak. O yüzden ben A101'den aldım. A101'i seviyorum genel olarak. Dediğim gibi ben bunu 2 hafta sonra falan anca denerim. Zaten hani çektiklerini de şeyde göstermiyor. Hani ben o metal gösterdiğim başlıkla çektim. Ama mesela içindeki plastik de göstermiyor. Metalin böyle iç kısmında gösteriyor ölü deriyi. Çok da çekti açıkçası. Biraz cilt bakımından dolayı birazcık çekti ama ölü deri hani yumuşamıştı artık herhalde, o yüzden çekti. Burnumda herhangi bir çekmedi bir şey. Çünkü burnumda dün temizlendi. Daha fazla çıkarsın istemedim. Bu kadar şu an bununla ilgili anlatacaklarım. Hani sadece ürünün açılımını, ürünün içindeki parçaların özelliklerinden ve çekim gücünden bahsetmek istedim. Bu arada yüzümde böyle bir kızarıklık bırakmadı. Bu kolumda bıraktığı kızarıklık gibi. Çünkü ben bunu kullanmadım. Bu başlık bana çok korkutucu geliyor hala. Ben yüzümde sadece o metal olan başlığı kullandım. O da yüzümde bir kızarıklık bırakmadı. Bunu kullanabilir miyim? Cesaret eder miyim bilmiyorum. Çünkü buradaki çekiş gücü çok fazla olduğu için ben bunu ayıramıyorum. Yapışıyor kalıyor böyle, çekemiyorum. Ama çoğu da yorumda yazmış ki hiç çekmiyor. Yani çekim gücünün bu ürün için demedim onu. Genel olarak ürünlere baktım. İşte 182 liraya vardı, 500 liraya vardı, 300 liraya vardı.
Genel olarak ürünler için söylüyorum. Bazıları yoruma yazmış ki işte çekmiyor. Çekim gücü çok düşük. Çekim gücünün düşük olması mı problem? Çekim gücünün çok olması mı problem? Aslında oradaki farkı da şu an kavrayamadım. Hani çok çekim gücü olursa da gerçekten cildimize hasar verir mi? Ya da çekim gücü azsa ben niye para veriyorum çekmeyeceksin? Bilmiyorum. Şimdi bunu deneyeceğim. O zaman bakalım gerçekten siyah noktamı çekecek mi? Göreceğiz. Hoşçakalın.